Birader sen bir uzasana.
Tamam ya, sinir yapma.
Sevimli psikopat.
Saat geç oldu Selin.
Neyse ki burası sabaha kadar açık.
Hadi eğlendin artık, hadi gidelim.
Benimle dans etmeden mi?
Zorunda mıyım?
Yo, değilsin. Mesela burada biri bana yazsa, benim için kavga eder misin?
İşim olmaz.
Ne yaparsın? Beni bırakıp gider misin?
Şöyle yaparım, kolundan tutarım, hadi gidiyoruz derim. Hadi gidiyoruz.
Ya hayır, daha çok erken. Sen git.
Selin yürü hadi, hadi.
Kız kaçırıyorlar. Hey, kız kaçırıyorlar. Bu çocuk beni rahatsız ediyor.
Selin ne yapıyorsun?
Arkadaşım lütfen dışarı çıkar mısın?
Çek şöyle, nereden arkadaşın oluyorum lan senin?
Çıkar mısın?
Abicim, arkadaşım o benim zaten.
Ya yeter bu tiyatro, yeter! Acı çekiyorsun. Tiye alarak atlatabileceğini sanıyorsun. Patladın kızım sen, haberin yok. Yardıma ihtiyacın var, farkında değilsin. Hayır bu gerizekalı mekanda mı durmak istiyorsun? Dur o zaman.
Ali, kalmak istemiyorum. Beni de götür.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanına.